Belki de hepimizin bir an için durup düşündüğü sorulardır bunlar. Neden buradayım? Nereye gideceğim? Bütün bunların anlamı ne? Ve bu sorulardan yola çıkarak gerçeği arıyoruz. Elbette bu soruları ilk düşünenler biz değiliz ve son düşünenler de biz olmayacağız. Eski çağlarda yaşamış ve bu tür sorgulamalar yapmış bilge insanlardan yardım alabileceğimizi düşünebiliriz ki bu gayet doğal bir şey. Ancak kendi adıma konuşmam gerekirse filozofların, teologların, idealist veya materyalistlerin yazdıklarına baktığımda en azından beni doyuran bir cevap alamıyorum. Tarih içerisinde yaşamış ve bu sorular üzerinde kafa patlatmış o kadar çok insan var ki, hani hepsi ortak bir sonuca varsaydı belki işimiz daha kolay olurdu. Ama burada işler pek beklenildiği gibi gitmiyor ve bir sürü farklı sonuçlara varmış insanla karşılaşıyoruz. Peki neden böyle oluyor? Yani neden bu kadar çok bilge insan birbirinden tamamen farklı, hatta zıt sonuçlara varabiliyor? Bu konu üzerinde düşünürken şöyle bir gerçeği fark ettim. Her insan kendi çağının bilgi birikiminin ve bilgiyi artırma imkanlarının bir eseridir. Yani meşhur coğrafya kaderdir sözüne karşı çağ kaderdir sözü ortaya çıkıyor. Her insanın yaşamı, dünya görüşü, hayata bakış açısı ve öğrenebileceği şeyler bir bakıma içinde bulunduğu çağın imkanları ile sınırlı ve eğer reenkarnasyon diye bir şey yoksa herkes bu hayatı sadece bir kez deneyimleyebiliyor. Mesela şu anda internette bu gibi konular üzerinde en çok tartışılan şeyler, benim gördüğüm kadarıyla genellikle evrende bir düzenin olup olmaması, evrim kuramının kutsal kitaplarla uyumlu olup olmaması, hassas ayar, Big Bang, ideolojiler, reform gibi konular. Gerçekten çok tuhaf bir durum. Dünyaya geliyoruz, hakikati arıyoruz. Ancak hakikati bulmak için bize lazım olan bilgi birikimi ve dünya görüşü bile doğduğumuz tarih ve coğrafya ile bağlantılı. Bir an için çok uç düşünerek kendinizi iki yüz on dört yılında Roma İmparatorluğu'nda yaşayan biri gibi hayal edin. Sokağa çıkıyor, meydana doğru arkadaşınız ile ilerliyorsunuz. İsimleriniz farklı, konuştuğunuz dil farklı, üzerinizdeki giysiniz farklı, su içtiğiniz bardaklar, yediğiniz yemekler, meşguliyetleriniz, hayat şartlarınız, gelecek planlarınız farklı. İşte burada hakikati aramaya koyuluyorsunuz. Ancak eğer siz burada hakikati aramaya başlarsanız ne Big Bang'ten, ne evrimden, ne Jean Calvin'den, ne Rönesans'tan, ne hassas ayardan, ne de bilim insanları arasında hangisi daha fazla yaygın gibi istatistiklerden söz edebilirdiniz. Çünkü bu şahıslar daha dünyaya gelmemiş, olaylar daha yaşanmamış ve keşifler henüz yapılmamıştı. İtiraf etmeliyim ki bu durum bana çok ilginç geliyor. İbn Sina Dostoyevski'nin eserlerinden habersizdi. Aristoteles İbn Rüşd'ün onun eserlerine yazdığı şerhleri bilmiyordu. Augustinus Spinoza'yı tanımıyordu. Descartes'in dinozorlardan, Newton'un kuantum fiziğinden haberi yoktu. Aynı şekilde gelecekte bizim hakkımızda söylenecek şeylerden, yapılacak keşiflerden, yaşayacak insanlardan da bizim haberimiz yok. Eğer o dönemde Roma İmparatorluğu'nda Yaşasaydık ve aynı şekilde bu saydığımız isimler de o dönemde yaşamış olsaydı, hakikat arayışımız sadece o dönemin bilgisi ve imkanları içinde mümkün olabilirdi. Benzer şekilde sekizinci asırda Doğu Roma İmparatorluğu'nda yaşayan bir çiftçi olarak kendinizi hayal edin veya Büyük Şizmanın gerçekleştiği dönemde Konstantinopolis'te Avrupa'da reform gerçekleşirken Protestanlar ve Katolikler arasındaki kanlı çatışmalara şahit olan, hatta babası bu çatışmalardan birinde ölen bir Fransız köylüsünün yerinde veya Hürremi isyanı gerçekleştiği sırada Irak'ta yaşayan birinin yerinde. Bu gibi örnekler çoğaltılabilir. Biliyorum sizden az önce kendinizi Roma İmparatorluğu'nda veya diğer yerlerde yaşadığınızı tasvir etmeyi istediğimde çoğunuz bunu ya hızlıca geçti ya da sadece kafasında bir iki fragman canlandı ve izlemeye devam etti. Çünkü biz de aslında bu tasvirleri kendi bilgi, kültür ve dünya görüşümüz yettiği kadar yapabiliyoruz. Ancak bilgi, kültür ve dünya görüşümüz de yaşadığımız çağ ile alakalı. Size Roma İmparatorluğu'nda yaşasaydık isimlerimiz, giysilerimiz, konuştuğumuz dil farklı olurdu demiştim. Çoğunuz giysiyi tasvir etse de Romalıların dilinde konuştuğunu tasvir edemedi. Çünkü o dili bilmiyoruz. Bir şeyi fark ettiniz mi? Biz dil ile konuşuyor, o dildeki sözleri kullanarak düşünüyoruz. Konuştuğumuz dilin üzerimizde, yaşamlarımızda, dünya görüşümüzde çok ciddi bir etkisi var. İletişim, düşünme, anlama, kavrama. Farsça bilmeyen bir insan kendisini on sekizinci yüzyılda Farslar arasında yaşarken tasvir edebilse de hiçbir zaman dönemin Farsçasını konuşurken, bu dilde atasözleri söylerken, şiirler, hikayeler kaleme alırken, felsefi tartışmalara girerken tasvir edemez. Bu da bana şöyle bir soru sordurtuyor. Yoksa hakikat arayışı coğrafi, siyasi, dil, tarihi, bilgi seviyesi, bilgiyi artırma imkanları gibi çeşitli etkenlerle mi sınırlanıyor? Yani bunu izleyen siz ve ben belki de şu an iki zıt düşüncedeyiz. Ancak ikimiz de üç bin sene önce Çin'de dünyaya gelseydik ne konuştuğumuz dil, ne giysilerimiz, ne çocukluktan beri bizlere öğretilen şeyler, ne yaşam tarzlarımız, ne kültürümüz, ne dünya görüşümüz, ne bilgi seviyemiz, ne bilgiye erişme imkanlarımız şimdiki gibi olurdu. Benim bütün bunları sorgulayabilmem ve bu videoyu yapabilmem, sizin de bu videoyu izleyebilmeniz bile bu etkenlerin yarattığı şartlar sayesinde mümkün oluyor. Elbette bu tarz şeyleri sorgulamak merakın getirdiği bir şey. Fakat bütün bunlara baktığım zaman neden geçmişte yaşamış insanların bizlere faydası olsa bile kesin ve net bir şekilde hakikati veremediklerini anlamamı sağlıyor. O insanlar da kendi çağının insanıydı. Onların çağının bir bilgi birikimi ve belli başlı imkanları vardı. Onlar da bu doğrultuda kendilerini geliştirdiler ve ortaya bir takım şeyler koydular. Eğer Aristoteles veya Konfüçyüs bu çağda yaşasaydı, kim bilir belki de onların birçok fikri değişecekti. Tabii ki onların kitaplarını okumalıyız. Düşüncelerini eleştiri süzgecinden geçirmeliyiz. Aralarında mukayeseler yapmalıyız. Ancak şu gerçeği de unutmamak gerekiyor. Her insan sadece kendi yaşadığı dönemin imkanlarına göre bir şeyler ortaya koyabilir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.